Binalar, odalar, köşkler yapmışız. Onları yerleştireceğiz ve altında ırmaklar akan nehirler, bu dünya hayatında iyi iş yapanların mükafatıdır. İyi iş yapanların mükafatı ne güzeldir. Kur'an-ı Kerim'in Muhammed Suresinde de bu nehirlerden dört tanesinden bahsediyor. Soğuk sudan nehirler, süzülmüş baldan nehirler, sütten nehirler ve meyvelerin özü olan meyve sularından şaraplar. Ve bunlar dördü ayaklarının dibinde akıyor. Bir daha yorulmak yok. Bir daha yaşlanmak yok. Bir daha çalışmak yok. Bir daha hasta olmak yok. Bir daha ölmek yok. Bu şu kısa dünya hayatını değerlendirmemize bağlı. Deliler ve çocuklar sorumlu değil. Deli ve çocuk olmayan herkes sorumludur. اَلَّذ۪ينَ صَبَرُوا عَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. Onlara denilir ki bu sizin <clears throat> dünya hayatında dininizi yaşarken sabretmeniz ve Rabbinize güvenmeniz, tevekkül etmenizin bir karşılığıdır. Bu cennet ve bu cennet nimetleri. Rabbim nefislerimizi ve nesillerimizi de bu cennet nimetlerini elde edebilen kullarından eylesin inşallah. Ben bir iki hususa daha işaret edip konuşmama son vermeye çalışacağım. Bir soruya cevap vereyim. Şimdi normalde bir evde biri vefat etmişse üç güne kadar o ev hizmetle sorumlu değil. Yani üç güne kadar o ev hizmetle sorumlu değil. Komşuları, akrabaları bu görevi yapmalı.